1912 yılında İngiltere'nin Southampton limanında dev bir gölge yükseliyordu. Bu geminin ismi Titanic'ti. Çelikten yapılmış, gökyüzüne uzanan bu gemi asla batmaz diye lanse ediliyordu. İçinde krallar gibi yaşayan zenginler de vardı, yeni bir hayat arayan yoksul göçmenler de. Herkes umutla Amerika'ya gitmeyi bekliyordu. Ama bir kişi o yolculuktan vazgeçti. Osmanlı'nın ünlü hekimi Besim Ömer Akalın Amerika'daki bir kongreye gitmek için Titanic'ten bilet aldı. Fakat son anda planları yüzünden o gemiye asla binmedi ve birkaç gün sonra Kuzey Atlantik'in buz gibi sularında dev bir buzdağına çarparak paramparça olmuştu. Çığlıklar, panik ve yetersiz filikalar. Dakikalar içinde insanlığın en büyük hayallerinden biri okyanusa gömülmüştü. 1500'den fazla kişi hayatını kaybetmişti. Ama Besim Ömer Akalın gemiye binmediği için hayatta kalmıştı. Bugün hala Titanik'e binecek olan tek Türk yolcu olarak anılıyor. Peki sizce kader mi yoksa sadece tesadüf mü? Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.